Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Sonic oynuyoruz. Part 4 yapacağız. Yani sonu bitiriyoruz. Part 4 yapacağız. Hemen devam edelim. Neyse, boş ver. Devam et. Hadi. Oyunumuz açılsın artık. Neyse. Devam et. Canım üstü. Belli değil ya. Neyse, devam edelim. 1 9 9 2 1 1 2 4. Neyse, hemen devam edelim. Neyse, devam et. Aha, geldi senin şam şeytanı. Hop. Neyse, devam edelim. Aha. Dayak da geldi. Neyse. Videomuz bitti, bu kadar. İyi seyirler.